Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim dişimi çekeceğiz.
Evet. Şimdi malzemelerimizi sayıyoruz. Bir tane sağlam bir ip.
Mendil.
Sonra da mendil. Bu kadar basit. Gel bakalım Eylül.
Önce dişini gösterin.
Önce dişine bakıyoruz. Dişi aç ağzını kızım. Bayağı sallanıyor. Evet, gel bakalım. Bunu tabii bu şeyi ebeveynleriniz yokken denemiyorsunuz arkadaşlar. Sizler yanlış çekim yapıp dişinizin kökünü içeride bırakabilirsiniz.
Hı.
Sen elleme, sen dilini çek bir. Hayır, dilini çıkarma sen. Hayır, sen çıkarma dilini. Dilini oynama kızım, dur.
<laughs>
Kan olabilir yalnız.
Hazır mısın? Olmadı, gel bir daha gel. Dilini çıkartı.
Tutabilir miyim peki şey yaparken?
Yutkun gel. Bana yaklaş biraz. Bekle şimdi. İlk diş çekimi Eylül'ün. Tabii biz küçükken kendimiz yapıyorduk bu işleri.
Ay.
Diş çok küçük olduğundan ip de sarmıyor. <laughs> O değil.
Korkuyor musun Eylül?
Keçi gibi <laughs> yapıyor. Diş çok küçük, sarmıyor ip. Biraz uğraştıracak bu iş bizi.
Sardı.
Evet. Olmuyor. He? Ne olacak?
Heyecan bulandı.
Midem bulandı. Kafanı kaldır ama böyle. Ben ha, o şekilde kaldır kafanı.
Eylül otursun bence.
Kaldır kafanı biraz daha yukarıya. Kaldır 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 kaldır. Tamam. Kaldır. Bir tane daha dolayabilsem. Dişin çok küçük kalmış orada. Yok arkadaş, dolanmıyor. Bakalım.
Baba bunu Maşay Koca'ya da yapmıştı değil mi? <laughs>
Evet. Sen maşa, ben kocayı oldum şimdi. Diş bayağı sallanıyor. Ama ip tutmuyor tabii.
Anneciğim pamuğu sen eline al.
İp kayıyor ya. Gel bakayım.
Bırakalım mı?
Gel. Biraz daha deneyelim. Olmazsa bırakalım.
Dudağını sıkıştırırsın Mert.
Sıkışmaz. <laughs> Çocuğa gelinmiyor, suratı gidiyor. Gel bakayım. İpten olmayacak bu iş. Getir.
Mert kökü kalırsa içinde.
Kal. Acıyor mu şu an? Acıyor mu? Acıyor mu? Ha? Acıyor mu? Acıyor mu?
İstemiyorsan yapmayabiliriz Eylül.
Şu an acıyor mu? Acıdı mı? Onu birden ipten çektirmek lazım. Elden olmayacak.
Elma getir bari. Elmayla yapalım ya.
Elma nasıl olacak babam? Aç ağzını.
Oldu mu?
Gelmiyor. Aç. Ne oldu? Ne oldu? Acıyor mu? Dişi büyük bir operasyondan sonra çıktı.
Çıktı mı?
Evet, burada.
Aşkım benim.
Bak Eylül. Ağlama, ne var babam ağlayacak?
Annem acıyor mu? Pamuk versene Mert.
Getir.
Acıyor.
Arkanda pamuk var, alsana.
Bunun kökü yalnız yok. Al tak koyar artık babamın dişine. Evet, bitti. Eylül'ün artık dişi çıktı. Geçmiş olsun.
Az kanadı bak, çok kanamadı. Eylül nasılsın?
Evet, benim işim çok iyi. Sadece birazcık koptuğu için ağladım ama ağlayacak bir şey yokmuş. Çok iyi. Bir tane muz yiyin geçer. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.